Bir tatlı güzel kız gelsin karşımda eğer. Bir kadeh şarap versin elinden bana eğer. Umrum değil. Ayıplasın el alem beni. Köpek olayım cenneti istersem eğer.
Soner, sen... Açık söyleyeyim. Ben böyle bir şey senden ummazdım. Hoşuma gitti. Yani resmen şiir okudun.
Aslında bu bir rubai. Ömer Hayyam'ın bir rubaisi.
Çok romantik. Sen şiir okur musun?
Sana bir itirafta bulunmak istiyorum.
Ne?
Ben şiir okuyamam. Okumam. Bu rubayı bana Murat öğretti.